Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni videolarla, yepyeni video görüntülerle sizlerleyim. Şimdiden hepinizi iyi seyirler diliyorum. Türkiye'nin güzeli, güzeli kadın oyuncularından olan ve her zaman kendi başarılarıyla fakanan Deniz Baysal'dan ve Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Elif. Ertu Oral'dan sizler için yepyeni muhteşem video görüntüler hazırladım ve sizler için sunuyorum. İçerinin muhteşem en son yeni fotoğraflarından, karelerinden sizler için özel video görüntüler hazırladım ve sizler için sunuyorum. Sizler de en yeni haberlerden, en yeni paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza da kalabilirsiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.